Ekonomik anlamda Türkiye'yi bir çıkmaza sürükleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AK Parti hükümeti ile ilgili gazeteci Mehmet Tezkan'dan dikkat çekici bir analiz geldi. Erdoğan ve kurmaylarının siyaseten havlu attığını öne süren Mehmet Tezkan, yoldan saptı artık düzelemez çünkü hakikaten çığırından çıktı diye yazdı. Halk T V yazarı Mehmet Tezkan bugünkü İktidar çığırından çıktı başlıklı yazısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve A K P yönetiminin son dönemdeki siyasete bakış açıları ile ilgili bir analizde bulunarak neden yapılan hataları başkalarına yüklemeye çalıştıklarını açıkladı. İktidarın Türkiye'yi içinde bulundukları durumun suçundan sıyrılmak için suçu başkalarına atma yolunu seçtiğini ifade eden Tezkan, yoldan saptı artık düzelemez. Çünkü hakikaten çığırından çıktı. İktidar derken sadece tek kişilik hükümeti kastetmiyorum. Tüm bileşenleriyle bizi yönetenlerden söz ediyorum. İçinde Adalet Bakanı da var, Maliye Bakanı da var, RTÜK Başkanı da var, Merkez Bankası Başkanı da. Yapacakları bir şey yok artık. Havlu atmış vaziyetteler. Bu sebeple başkalarını suçlama dönemine geçtiler. Faturayı başkalarına keserek işin içinden sıyrılacaklarını düşünüyorlar veya kendilerini aklayacaklarını zannediyorlar açıklamasında bulundu.